Mesela genç kızlara aileler akıl almaz baskı yapıyor ya. Ya tamam, namusunu korur da ama özgürlüğünü de sağla ya, neşeli yaşasın, yani huzurlu yaşasın. Ben genç kızlarla konuşuyorum. Birçok yani ben yüzlerce genç kızlarla konuşuyorum. Cehennem gibi hayatlar ailelerinin. İşte babası ayrı sorgular, annesi bağırma, çağırma, kavga, gürültü. Ya kardeşim, hayatın en güzel yıllarını cehenneme çeviriyorsunuz ya. Cehennem hayatı gibi oluyor. Hayatların en güzel yılları. Okulda ayrı eziliyorlar. Birçoğu okul stresi yaşıyor. Evde ayrı eziliyor. Nasıl yaşadıklarını bilmiyor çocuklar ya. Halbuki onlar neşe, mutluluk içinde yaşamaları lazım. Sevinç içinde yaşamaları lazım. Bu sefer kafası bir şey üretemeyecek hale geliyor. Yani o kadar baskıdan dolayı. Beyni donuyor yani. Onu iyi bir şey zannediyorlar. O zaman telif kabiliyeti olmuyor çocuğun. Yaratıcı gücü olmuyor. Mesela resim yapamıyor, bir buluş yapamıyor, bir şey yapamıyor. Taklitçi oluyor ancak. Ezberci ve taklitçi oluyor. Birbirlerine ne görürse onu yapıyor. Mesela saç modelleri aynı oluyor. Yemek yeme modelleri aynı oluyor. Mesela şimdi yeni bir kız modeli geliştirdiler. Yağlı mağlı konuşan. Her lafın başına bir yağ ekliyor. Televizyona yine baktım. Yani çok kötü, bayağı itici, kadınlıktan çıkmış üsluplar. Bazılarında ben bunu görüyorum. Bu çok kötü.